Evet arkadaşlar, Sakarya'dayız şu anda. Görüyorsunuz. WC'leri yapmıştım komple. Bizim çocuklar şeylerini çektiydi. Ben de geldim. Şimdi tek tek kontrollerini yapıyorum. Anemostatların kontrollerini yapıyorum arkadaşlar. Buradaki menfezlerin kontrollerini yapıyorum. Buradakilerine bakıyorum işte şu menfezlerin <clears throat> size nasıl yapmışlar diye. Tek tek dolaşıyorum arkadaşlar. A, B, C blok var. 3 blok, 6 kat, 6, 8 katlı bura. Tek tek dolaşıyorum. Tek tek dolaşıyorum. Tek tek kontrol ediyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Başladık alt kattan yukarıya doğru çıktık arkadaşlar. Tek tek bakıyoruz. Geldik buraya da. Böyle. Burada karanlıkmış. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Şerefsizler bunu çıkarmış. Taktım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Taktım onu. Çıkarmışlardı. Şimdi geldik buraya. Buraya bir bakayım. Burayı da tamamdır. Menfezler tamam. Buradaki menfez tamam. Geçtik arkadaşlar. Sıra sıra hepsini kontrol ediyoruz. Ondan sonra bir de yukarısı var. Yukarıyı da kontrol ediyoruz arkadaşlar. Ondan sonra B blok, diğer blokta diğer çocuklar var. Burası da dışarı arkadaşlar. Şurada klima santrali var. Bu klima santralini normal oradan bağlayıp içeri girecektik. Oradan girilmez. Çünkü içerideki eski kanallara bağlanacaktık. Eski kanallar çatının diğer ucunda. Oradan makineyle alacaklar bunu abi <clears throat> şeyle. Direkt yukarıya koyacaklar. Çatının en sona. Oradan bağlantılarını, klima santralinin giriş çıkışlarını yapacağım arkadaşlar. Santrali pek ayarlayamamışlar. Uğraşıp yapacağız. Bitireceğiz işte. Teslim edeceğiz. Zaten blokları bitirdik sayılır arkadaşlar. Bir bura kaldı. Bir öyle. Bitti yani. Yok diye bir şey kalmadı arkadaşlar. <clears throat> Çatının şu köşeye alacağız. Çatının şeyin olduğu yer. Nasıl tarif edeyim? Şöyle döndürebiliyor muyuz? Döndüremiyoruz. Ben döndüremiyorum daha doğrusu. Şu çatının şapkası olan yer var ya, direkt karşıda bak. Benim elim gösteriyor. Oraya alacağız. Santrali oradan oraya bağlayacağız. Oradan şuradan alıp santrali oraya koyup oradan da bağlantılarını yapacağız arkadaşlar, yapacağım. İçeriye eski kanalları aşağıdan söküp bağlantılarını yapacağım. Buralarda zaten komple bitti işlerim. Az bir işim kaldı.
Aşağı zaten söktük. Bitirdik. Şimdi gidiyoruz. Birazdan biz de çıkarız. Yerde şeyleri yapmışlar herhalde. Bu <clears throat> B blokta bir tane takmayı unutmuşlar menfez. <clears throat> Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Sakarya'dan kanki.